Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'den 100 dolar hediye nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Binance 100 dolarlık BNB yardımı için herhangi bir yere başvurmanız gerekmiyor. Eğer hesabınız POA yöntemiyle bu 10 ilden birinde olduğunu hesaplanırsa 100 dolarlık yardım almaya başlayabilirsiniz. Tabi bu yardım için geçerliydi biliyorsunuz. Binance bu yardım hediyesini açmıştı. Türkiye'deki 10 ilde biliyorsunuz. Burada yardım alması gereken 10 ilimiz vardı ve bu 10 ilde 100 dolar hediye veriyordu. Fakat Binance'de bazı kampanya dönemleri oluyor. Bunun için ödüller merkezini ziyaret etmeniz gerekiyor. Binance'deki ödül merkezini ya da ödüller merkezini ziyaret ettikten sonra 100 dolar ya da farklı dolar cinslerinde 50 dolar var, 500 dolar var. Ya da örnek veriyorum 20 dolar, 30 dolarlık hediye kampanyaları yer almakta. Bu kampanyaları takip edip siz de hediye coin vesaire satın alabilirsiniz. Yani kazanabilirsiniz daha doğrusu. Binance üzerinden ödül merkezini mutlaka takip edin bu konuda. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.